Merhaba arkadaşlar. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan konuşmasında bir daha Boraltan Köprüsü faciası yaşamak istemiyoruz dedi. Nedir bu Boraltan Köprüsü faciası? İkinci Dünya Savaşı yılları, hatta sonu, Stalin ve Rus zulmünden kaçan 195 Azerbaycan Türk'ü, ki Azerbaycan Türkleri Türk milletinin Oğuz soyundandır. Yani Anadolu Türk'ü, yani bizler ve Azerbaycanlılar Oğuz soyludur. Azerbaycan bölgesinde yaşadıkları için Azerbaycan Türk'ü denilir. İşte Stalin baskısından, Stalin zulmünden kaçan 195 tane o günün şartlarında Azerbaycan Türklerinin içerisinde etkili, toplum içerisinde kabul gören, yönetme kabiliyeti olan kıymetli 195 Türk kardeşimiz o zulümden kaçarak Türkiye'ye sığınırlar. Biliyorsunuz ki 1945 yılında Sovyetler Birliği var ve Ermenistan dediğimiz bugün bağımsız olmakla birlikte o günler itibariyle bir Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği'nden biriydi. Yani biz doğrudan Rusya ile sınırdık. Hala da Ermenistan'ın Ermenistan tarafında Türkiye sınırında Rus askerleri var. Çekilmediler oradan, hala duruyorlar. İşte o 195 Rus Azeri Türk'ünün Boraltan Köprüsü'nde tekrar Ruslara iade edilmesi. O günler Rus baskısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti inanılmaz sıkışık bir durumda. Rusya'yla herhangi bir savaşı göze alma durumumuz yok. Ve Ruslar bunu bildikleri için Türklerle savaş çıkartabilmek için, yani Türkiye ile savaş edebilmek için bahaneler arıyorlar. Maalesef o günler böyle. Ve Yalta Konferansı'ndan sonra Churchill, İngiltere Başkanı, Roosevelt Amerikan Başkanı, Stalin Rusya Başkanı Yalta Konferansı'nda Avrupa'yı ve Afrika'yı, Asya'yı kendi aralarında paylaşıyorlar. Türkiye de Stalin'in payına düşüyor. Ve daha o konferansın hemen ertesinde bizim Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz bölgesi ve Boğazları istiyor. Vermezseniz savaşla alacağım diyor. İşte o günler. O günlerde Rus zulmünden kaçan 195 Azerbaycan Türk'ü kardeşimiz Doğu sınırlarından girerek Türkiye'ye sığınırlar. İşte bu sığınmadan sonra Rusya bu 195 kardeşimizi geri istiyor. Ve devlet olarak Rusya ile harbi göze alamadığımız için işte bu 195 kardeşimizi Ruslara teslim ediyoruz. Ve ismi üstünde facia, facia, o Boraltan Köprüsü'nde, bugün Iğdır bölgesinde, yani Nahçıvan bölgesinde bir yer, o arkadaşlarımız, o kardeşlerimiz gitmeden önce, yani teslim edileceklerini gördüklerinde, "Sizde hiç Allah korkusu yok mu? Siz Türk değil misiniz? Biz siz Türksünüz diye geldik, Türk'e sığındık. Siz bizi teslim ediyorsunuz. Etmeyin bize. Siz öldürün" diye yalvarıyorlar. Tabii ki bu sadece bir boyutu. Onları teslim etmekle görevli üsteğmen defalarca o ilk karakolda bunların Türk olduğunu, Ruslara teslim edilirse öldürüleceklerini çeşitli kereler, çeşitli kademelere telefonla, telgrafla ulaşıp teslim etmemek gerektiğini ifade etmesine rağmen o günün şartlarında alınan karar "Türkiye'nin dışında Türk yoktur. Onları teslim edin" denildiğinde bu teslim şeyi yürekleri parçalar. Boraltan Köprüsü'nde tahta bir köprü olduğu ifade edilir o gün için.
O köprüye başına getirilir ve o 195 Türk 1945 yılı daha tahta köprüyü öbür tarafa geçirilir geçirilmez zaten Rus askerleri tutup tutup öbür tarafa götürüyorlar. Daha giderken işkence başlıyor köprünün üstünde. Dipçikler, yumruklar, tekmeler gibi. Karşı tarafa geçtikten sonra, yani Rusya tarafına geçtikten sonra hepsini sıraya diziyorlar. Oradaki jandarma erinin bir tanesinin ifadesi, makinalı tüfekle biçtiler, mısır sapları gibi, biçilen mısır sapları gibi devrildi şeklinde ifadesi var. O jandarma erleri teslim eden jandarma erlerinden bir tanesi. Ve o teslim eden üsteğmen kafasına silah dayayıp sıkar. İşte Boraltan faciası bu. Yani o günün şartlarında Türkiye'nin dışında Türk yoktur doktrinini söyleten Türk devletinin zayıflığı, güçsüzlüğü, elbette ki onların Türk olduğunu hepimiz biliyor. Onlar biliyordu. Bugün biz de biliyoruz yazılanları okuyarak. Ama 1945 şartlarında devletin kendisini koruması gerekiyordu. Devlet, Türk devleti kendisini korumak için 195 tane Azerbaycanlı kardeşimizi Ruslara teslim ederek gözümüzün önünde makinalı tüfeklerle o 195'ini de infaz ettiler. İşte bunun adına bugün facia diyoruz. Peki Sayın Cumhurbaşkanımız ne diyor? Bir daha Boraltan faciaları yaşamak istemiyoruz. Aslında açılımı şu. Ey Türk milleti! O gün yaşadığımız vicdan azabını bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin edinmiş olduğu güç, gelmiş olduğu nokta bize bir daha böyle bir facia yaşatmayacak. Biz her Türk'ü koruyacağız. Tanımamazlıktan gelmeyeceğiz. Ama Suriye'de, ama Doğu Türkistan'da, ama Azerbaycan'da, ama Irak'ta, ama bir başka yerde. Biz artık çok şükür o güce ulaştık. Dünyadaki Türk varlığını, Dünyadaki Türk'ü bekleyen mazlumları görmezden gelmeyeceğiz. O gün yaşanan o faciayı bugün hiçbir kardeşimize yaşatmayacağız. İşte bunu o günün, yani 1945'in devlet başkanımız eğer ki aksi bir harekette bulunmuş olsaydı belki de Boraltan'dan daha büyük bir facia yaşayacaktık. Yani Türk milleti olarak, Anadolu olarak, Türkiye olarak. Ama o günün şartları o günkü devlet başkanımıza Türkiye'nin dışında Türk tanımıyoruz dedirtti, yüreği yanarak, canı yanarak, vicdan azabı çekerek. Ama çok şükür bugünkü devlet başkanımıza da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geldiği güç çıtası bir daha soydaşlarımıza, bizi bekleyenlere asla ve asla Boraltan faciasını yaşatmayacağız diyecek güce ulaşmış durumdayız. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti Allah'ın izniyle bundan sonra hiçbir soydaşımıza, hiçbir dindaşımıza, hiçbir mazluma seyirci kalarak onlara Boraltan faciaları yaşatmayacaktır. Esen kalın.